Su diyeti, haftada beş kilo diyeti, İsveç diyeti. Yaz aylarının yaklaşmasıyla birçok kişiyi kilo verme telaşı sardı. Peki adı geçen bu diyetler sizi gerçekten istediğiniz kiloya sağlıklı biçimde taşıyabilir mi?
Uygulanan şok diyetler ilk etapta olmasa da sonradan vücut hızını ve dengesini bozuyor. Böylelikle kişi aslında verdiği kilolardan çok daha fazlasını geri almış oluyor.
Uzmanlar sağlıklı bir diyette haftada en fazla bir kilo yağ yakılabileceğini söylüyor.
Vücudun e, verebileceği yağ kapasitesi belli. E, haftada bir kilo kadar bir yağ kaybı bekliyoruz maksimum. Daha fazla kilo verdirdiğini vaat ediyorsa bir diyet, orada bir eksiklik söz konusu olabilir. Bunun dikkate alınması gerekiyor.
Üstelik şok diyetler uzun vadede birçok sağlık problemine davetiye çıkarıyor.
Kişinin günlük almasını istediğimiz besin öğelerinden mahrum kaldığı diyetler oluyor. Bunlar da uzun vadede sağlık problemlerine yol açabiliyor. E, kemiklerde yumuşamalar, diş kayıpları, diş eti problemleri, kas kayıpları gibi uzun vadeli sıkıntılar çıkarabiliyor.
Sağlıklı bir diyet için her besin grubundan alınması gerekiyor.
Sağlıklı diyet e, temel olarak bizim herkese önerdiğimiz, e, bilimde de e, önde gelen Akdeniz diyeti. E, bu diyette kişilerin e, her besin grubundan mutlaka tüketmelerini istiyoruz. E, kişiler meyve de yiyorlar, sebze de, et grubu da hepsi bir ölçüde dengeli bir şekilde yer alıyor. Kişi sağlıklı beslenerek kilo da verebiliyor.